Bu mısır bu hale nasıl geldi abi?
Nasıl geldi? yirmi beş Nisan'da ekimini yaptık.
yirmi beş Nisan'da.
Evet.
Çok güzel.
Gene Toros'un on iki otuz beş organomineral gübresiyle banda verdik.
Tabandan kullandık. Evet.
Dekara kırk beş kilo gelecek şekilde banda verdik. Ondan sonra damlama serme zamanına gelince damlamalarımızı serdik.
Tamam abi.
altı günde bir on iki saat olacak şekilde devamlı sulama yaptık.
Sulama yaptınız.
altı günde bir on iki saat olacak şekilde.
Tamam. Çok güzel. Su hayattır zaten.
Evet. Dekara altı yüz ton su kullandık. Evet.
Maşallah.
Yani bunları ölçümledik. Her suda ufak ufak besleme yaptık püskül dönemine kadar.
Evet.
Bu yaptığımız beslemeler amonyum sülfat verdik yirmi kilo. kırk kilo üre verdik. Ondan sonra potasyum nitrat verdik beş kilo.
Tamam.
Magnezyum sülfat verdik beş kilo. Hani ana beslememiz bu şekilde oldu. Kimi yerlerde deneme amaçlı yapraktan besleme yaptık. Kimi yerde deneme amaçlı farklı gübreleri damlamadan denemeler yaptık. Ama ana beslememiz bu şekilde.
Bu şekilde bir besleme süreci izlediniz.
Evet. Evet.
Zaten şu anda artık besleme süreci bitti.
Sulamamız da bitti.
Sulama da bitti.
Ee, Ağustos'un yirmi beşi itibariyle son sularımızı bitirdik. Şu anda kurumayı bekliyoruz.
Bitirdiniz. Şunu soruyorlar. Hani neden o çiftçi o gübreyi tercih ediyor? Ne tarz bir etkisi var? İşte diğer gübrelerle nasıl bir kıyaslaması var tarzı sorular soruyorlar.
on iki otuz beşte fosfor oranı, suda çözünür fosfor oranı yüksek. Buna ilave olarak organomineral bir gübre.
Evet.
Hani o yüzden onu tercih ediyoruz hani tabanda. Ama mesela şu anda önümüzdeki yıl için buğday gübrelerinde on iki otuz beşin temininde biraz sıkıntı yaşadığımız için dokuz yirmi biri tercih ettik.
Gene organomineral.
Ha yani şimdi ille de on iki otuz beş diye bir şey yok.
Biraz daha oranları düşük. Hı hı.
O günün şartında fiyatla piyasadaki gübre hangisi ulaşılabilir ve fiyatı uygunsa onu alıyoruz.
Onu alıyorsunuz.
Yani ille on iki otuz beş diye bir şey yok yani.
Tabii tabii.
Seneye belki üç on iki kullanacağız Mısır'da. Yani bu sabit değişmeyen bir şey değil bizim için.
Aynen öyle. Ya zaten bunlar Toros Tarım'ın bünyesindeki organomineral gübreler.
Evet, ha.
Sadece içerisindeki oranlar değişiyor.
Aynen ama tabii ki kesinlikle taban gübresinde ben çevremdeki arkadaşlara da bunu söylüyorum. Toros'un taban gübresinden tercih etmeye çalışıyoruz yani.
Sonuç olarak zaten gösteriyor kendini diye tahmin ediyorum bölgede.
Ha, aynen. Diğer ekstra azotlu gübreler olsun, diğer damlama gübreler olsun, onları da piyasa koşullarında farklı markaları da tercih edebiliyoruz. Ama tabanda Toros'un taban gübrelerini kesinlikle e, tercih etmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle tercih ediyorsunuz. Peki Halil abi şöyle biraz yürüsek baksak senin mısırlara, şu içeridekilere mesela. Burada bir şey olmaz herhalde değil mi? Şöyle basabilirim buraya.
Yoktur ya.
Bir şey yoktur.
Ya kenardaki mısırlar tabii doğru bilgiyi vermez her zaman.
Ama yine de şöyle
Bu elli sekiz on iki çeşidi Dekalp'in.
çeşidi de söylemeyi unuttuk aynen.
Evet, yani dekarda dokuz bin bitki var ortalama.
Evet abi.
Yani ortalama verimimiz bin altı yüz kilo oldu mu bizim için yeterlidir.
Yeterli mi oluyor?
Bereket versin.
Geçen sene nasıldı peki? Ne yaptınız geçen sene abi?
Ortalama bin altı yüz kilolarda alıyoruz yani.
bin altı yüz bin yedi yüz. Senin burada ektiğin dekar
Yani son iki yıldır bin altı yüz bin beş yüz civarlarında oluyor. Ondan önceki yıllarda biraz daha yüksekti.
oluyor.
İklime de çok bağlı.
Yüksekti.
Şimdi her şeyi dört dörtlük yapıyoruz.
Ya tabii şimdi dört dörtlük yapıyorsun, yağmur yağmıyor, sıcak oluyor.
Ama evet mesela son iki yıldır çok aşırı sıcaklar oluyor. Bu da etkiliyor.
O da çok etkiliyor. Zaten civardaki arazilere baktık.
Evet.
O son vuran sıcaktan sonra bayağı etkilenmiş malzemeler.
Ya sıcak etkiliyor. Kış yağışları bile toprak doygunluğunu etkiliyor.
Evet.
Yani sularımız azalıyor. O bir faktör
İşte bizim organomineralin etkisini biraz daha göstermesinin sebebi de bu kuraklık. Çünkü toprağın su tutma kapasitesini arttırıyor.
olabilir, evet.
Şimdi kısıtlı yağış var. Onu da maksimum şekilde değerlendirecek.
Evet. Onun da bir etkisi oluyordur.
Aynen etkide kullanman gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu da etkiliyor aslında mısırı.
Tabii.
Mesela abi ilerleyen süreçte bir magnezyum uygulaması dedin ya beş kilo.
Evet.
Onu hangi dönemde veriyorsunuz mısıra?
Ya püskül öncesi magnezyumun üç kilosunu yalnız başına verdik.
Tamam.
Bel boyu döneminde.
Tamam.
iki kilosunu da beş kilo potasyumla beraber, potasyum nitratla beraber verdik. Hani o şekilde tercih ettik.
O şekilde. O şekilde devam ettiniz.
Evet. Amonyum sülfatın on kilosunu ilk suda verdik. on kilosunu püskül öncesinde verdik. Yani üreyi bitirdikten sonra. E, kırk kilo üreyi de altı günde bir sulama yaptığımız için her suda on kilo, on kilo, on kilo bu şekilde verdik.
Bu şekilde devam ettiniz.
Evet, püsküle kadar bütün gübrelemelerimizi tamamladık.
Ondan sonra bitirmiş oldunuz.
Aynen, bir daha sulamamıza devam ettik.
Zaten mısırın boyu da gayet yerinde. Çünkü yağmura ve kurak giden bir sezona göre, sıcak giden bir sezona göre gayet yerinde bir boyu var.
Yani normal, evet.
Diğer arazilerle karşılaştırdığım zaman hani onların boylar şuralarda.
Ya bizim burada herhangi bir bakımla alakalı eksiğimiz, hatamız olmadı.
Bayağı aşağılarda. Evet.
Hani biz görevimizi, evet.
Bir de senin işçilik gerçekten çok beğeniyorum abi.
Ya görevimizi yaptık. Hani suyumuz normal, yani suyumuza göre ekiyoruz.
Maşallahın var.
Hani fazla ekmemeye çalışıyoruz ama işte sularımız da gitgide azalıyor.
Evet. Gelecek sene ne yapacaksın abi mesela? Azaltacaksın mı araziyi?
Yani şöyle azaltma değil. Ben zaten mısır ve buğday üzerine ağırlıklı ekiliş yapıyorum.
Gidişata göre. Ya yok, suda sıkıntı yaşıyorum dedin ya. O suda sıkıntı yaşarsan ondan dolayı soruyorum.
Evet, tabii ki azaltıyoruz. O önlemimizi alıyoruz. Tabii ki, tabii ki onu.
Mesela yüz dönümlük bir arazi yapabilecek suyun olduğunu düşünüyorsan elliye falan düşürüyorsundur herhalde.
Tabii onu onu azaltıyoruz yani riske atmamak için.
Garanti olsun diye. Peki abi piyasayı nasıl görüyorsun?
Yani ekonomik olarak piyasada biz çiftçiler olarak bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Bir şey yok.
Yani bizim yapabileceğimiz tek şey verimli üretim yapmak.
Aynen öyle.
Verimli üretim yaparken de giderlerimizi de ona göre takip ederek, hesaplayarak yapmak.
Ona göre hesap etmek, takip etmek.
Yani fazla suyu fazla da kullanmamak ama eksik de kullanmamak.
Evet.
Gübreyi, her bulduğumuz gübreyi atmamak ama atmamız gereken gübreden de kaçmayacağız. Hani ana temel şeyleri yaparak fazla da abartmadan, hani her bulduğumuzu at, onu da at, bunu da at değil de hani atıyorum bin beş yüz bin altı yüz kilo Mısır'da günümüz şartlarında, yani kendi adıma konuşuyorum, bereket versin, ben icar çiftçisiyim, ben kazanıyorum.
Evet abi.
Ha, başkasına göre benim kazandığım azdır, başka bir çiftçiye göre çoktur, onu bilemem.
Evet abi.
Ama mısır tarımı olsun, buğday tarımı olsun, benim bildiğim hani şu an için onlar var. Bu iki üründe de yani ortalama bir iyi güzel verim alırsak, Allah'tan da bir aksilik olmazsa bereket versin, kazanıyoruz yani.
Bereket versin diyorsun. Sezonu kapatıyorsun.
Yoksa işte fiyatlar düşük, o yüksek, gübre pahalı demenin kimseye bir faydası yok. Ancak boş konuşmuş oluyoruz Türkçesi yani.
Ya abi biraz da senin tamahkar yapın var.
Evet.
Aynı zamanda işçiliğin gerçekten çok değerli.
Ya aynen bizim yapabileceğimiz o.
İşçilikten kastım, kastım şu mesela hani diğer tarlalar şöyle böyle diyoruz ya. Adam suyu zamanında vermiyor. Sen gece uyuyamıyorsun belki gözün uyku girmiyor. O suyu vermem lazım diyorsun yani.
Ya tabii mesela yanımızda çalışan arkadaşlarımız da var.
Gidiyorsun erkenden.
Beraber mesela ben onlarla beraber sabah da tarladayım, akşam da tarladayım.
Evet.
Hani ben onlara bırakmam. Beraber arkadaş olarak kontrol ediyoruz, takip ediyoruz.
Bu işi götürüyoruz.
Ha, sorun elbet oluyor. Yani her her şey her zaman dört dörtlük olmuyor ama mümkün olduğunca doğru ve düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
İlla ki. Evet.
Tabii sevgi çok önemli.
Sevgi önemli abi.
Sevgi önemli.
<laughs> Bitkileri seve seve.
Yoksa yani ha, ben her şey güzel, güllük gülistanlık da demiyorum. Ya, tabii ki sorunlar var, ülkemizde de var, bizlerde de var. Ama yani bizim görevimiz en iyi şekilde işimizi takip ederek verimli üretim yapmak.
O şekilde araştıracaksınız.
Araştıracağız kendi çapımızda. Yani ben hiçbir zaman bu işi biliyorum da diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü her sene bir değişik bir sorunla, problemle karşılaşıyoruz.
Aynen öyle.
Yani işin Türkçesi verimli üretim. Mesela ben dekara kaç ton su kullandığımı biliyorum. Bir dekara ben ortalama, son üç yıldır bunu ölçümlüyorum.
Aynen öyle.
Ortalama altı yüz ton su kullanıyoruz tane mısır üretmek için.
Evet.
beş yüz de kullandığım yer var, yedi yüz de kullandığım yer var ama ortalama altı yüz ton su kullanıyoruz.
Tabii.
Ben bu altı yüz ton suyla ne kadar tane mısır alabiliyorum?
Bunların hepsi artık kafanda oturdu senin.
Bu önemli. Ha, aynen yani.
Hesabını kitabını yaptığın için.
Aynen öyle, işte buğdayda ne kadar su kullandığımızı biliyoruz. Maalesef iklimler biraz olumsuz gidiyor. Yani
Sen az önce şey demiştin ya, beş senede bir kuraklık yaşanıyor. Şu anda bir senede beş senelik kuraklık yaşanıyor.
ya tabii yani katlayarak gidiyor. Sularımız katlayarak azalıyor.
Evet.
Kuraklık katlayarak artıyor. Yani tek bizim çiftçiler olarak yapabileceğimiz suyu verimli kullanmak.
İdareli, verimli kullanmak.
Yani kullandığımız suyla maksimum verim almak. Teknolojik sulama şeylerini de kullanmamız lazım.
Sistemlerini kullanman lazım.
İşte ne kadar su kullanıyoruz, onlar da önemli. Hani tabii hepsine direkt geçemiyoruz ama kademeli olarak onları da kullanmaya başladım.
Evet abi. Sevdiğim kısmın burası. Yani sen hesabını kitabını yapıyorsun, toprağına bakıyorsun, ona göre ilerliyorsun. Ya da mısır dikeceğim şu kadar atmam gerekiyor diyorsun.
Tabii yani
Şu gübreyi atacağım şu kadar atmam gerekiyor.
ya gübre atmadan verim alınamıyor.
Aynen öyle.
Ama yani her bulduğumuz gübreyi de atmanın bir anlamı yok. İşte abi bu gübreyi buna at, o gübreyi buna at da bir anlamı yok.
Denilecek bir şey yok. Aynen öyle.
Denemenin de bir anlamı. Yani kendi çapımda ben denemeler de yaptım. Çok böyle Amerika'yı yeniden keşfetmenin de biz çiftçilere bir faydası yok.
Manası yok. Zaten kullanılmış, artık bilinen şeyler bunlar.
He. Aynen garantici olacaksın işte.
Ha, garantici olacaksın.
Aynen hani çok da böyle fantazi peşinde koşmaya <laughs> gerek yok yani.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ben öyle düşünüyorum.
Ya görünen köy kılavuz istemez işte abi ortada.
Ama gübre tabii ki vermeden olmuyor.
Olmuyor.
Abartmadan belli bir ekonomi çerçevesi içinde gübreyi vereceğiz yani.
Ya o senenin konjüktürünü takip edeceksin.
Tabii.
O zaman toprağın isteğini takip edeceksin. Bitkinin isteğini takip edeceksin.
Aynen.
Ondan sonra ona göre bir belirleme yapıp o şekilde gübre vermen gerek.
Aynen. Mesela örnek vereyim, ben son iki yıldır fosfor ağırlıklı mısırda taban gübresi kullanıyorum.
Evet.
İşte on iki otuz beş olarak. Ama önümüzdeki yıl gidişata göre kış döneminde bakacağız ona. Mesela potasyum içerikli gübre kullanıp Gübre miktarımı arttırmayı düşünüyorum. Yani o tamamen tabii toprak tahlili de yaptıracağım bu arada. Hani bileyim nerede ne var, son durum ne diye. Sonuçta hep aynı durmuyor <clears throat> elementler.
Evet abi.
O şekilde yani benim bildiğim o.
Bir de aynen Halil abi şimdi buranın hasat zamanı geldiğinde gene video çekmeye çalışacağız tabii ama eğer çekemezsek de sen gene bize bilgilerini verirsin.
Dilimin döndüğü bu. İnşallah.
Hani burada kaç ton bir verim alındı, ortalaması ne?
Aynen. Ya Allah'tan bir aksilik olmazsa yani ya yüksek verim olan yerde olur.
Şu an görüntü güzel, fena bir görüntümüz yok Allah'a şükür.
Düşük verim o ortalama, yani ben hani bu yıl için konuşuyorum.
Evet, düşük verimi olan yer de olur. Toprağın yapısına göre.
bin altı yüz kilo ortalama verim. İşte bizim ne biçim nemimiz ortalama on sekiz yirmi nemlerde biçiyoruz.
Ya bir de şöyle bir şey var Halil abi, sözünü kesiyorum da. Mesela civardakilerin bin yüz alıp bin iki yüz alıp senin bin altı yüz alman da farklı bir olay.
Ya şimdi ama herkes herkes düşük almıyor.
Öyle bir şey yaşanırsa aynen. Tabii yüksek alan da illaki vardır.
Mesela adamın tabii. Ya benim şimdi ben sadece atıyorum farklı bir ürün ekmiyorum. İşte ne bileyim şeker pancarı ekmiyorum. Hani sadece buna odaklanmaya çalışıyorum. Hani o, o da bana bir avantaj sağlıyor.
Da evet.
Yani belki şeker pancarı eksem daha çok para kazanacağım.
Köküne kadar araştırıyorsun. Tabii.
Ne bileyim tohumluk ay çekirdeği eksem daha fazla para kazanacağım ama ya sadece hedef sadece para kazanmak değil.
Aynen öyle.
Yani burada başka bir üründen zarar etmemek. Hani o üründen kar ederken buradakini takibini kolay olsun diye ben buğday ve mısır üzerine çalışmaya çalışıyorum.
Aynen öyle. Üzerine yoğunlaştın. Çalışmaya da devam ediyorsun.
Yani az kazansak da bereket versin. Ben hani memnunum kendi adıma.
Bereket versin. Ya sen biraz daha hani ben bunu biliyorum, çok da açılmaya gerek yok kafasındasın.
Evet. Aynen, hani başka ürünlerden fazla kazanabiliriz ama ben devamlılığı olsun.
Hani aynen. Güvenli kıyılarda yüzeyim diyorsun sen.
Her yıl aynen.
Daha mantıklı.
Ya bir de şöyle düşünüyorum, hani bir yıl çok kazanıp iki yıl az kazanıp üç yıl çok kazanmak yerine yani her yıl kazanayım, az kazanayım ama düzenli kazanayım.
Az kazanayım ama düzenli bir kazanayım.
Ha, düşüncemiz o.
Biraz daha güvenli kazanayım.
Ha, aynen öyle.
Zaten şu anki konjüktürde çiftçinin kaybetmek gibi bir lüksü yok abi.
Aynen.
Kaybederse problemi.
Fanteziye hiç gerek yok yani.
Aynen, fanteziye gerek yok.
Aynen öyle. Ha, az alan ekiyor olsaydım mesela, şimdi ben icarcıyım, hani kiralık çalışıyoruz.
Az... Evet.
E, adamın tarlayı boş bırakamayız sonuçta. Buralara ekmemiz gerekiyor. O yüzden de işte böyle garantici ürünlerle hani kendimizi sürdürüyoruz.
Hı hı.
Ama az alanda çalışıyor olsaydım o zaman belki domates de ekecektik.
Aynen öyle.
Belki ne bileyim soğan ekecektik. Hani patates de, ha, çünkü sonuçta para kazanmamız gerekiyor bu işi devam ettirmemiz için.
Sebzeye falan girecektin o zaman. Aynen öyle.
Ama şu an için çok alanda çalıştığımız için kiralık olarak hani bu tip garanti ürünlerle hem ben zarar etmeyeyim hem çevremdekiler zarar etmesin. İşte kiraladığım adamın parasını vereyim, yanımdaki adamın parasını vereyim.
Aynen öyle.
Hani sistem böyle dönsün diye düşünüyorum.
Dönsün, devam etsin.
Aynen.
Halil abi Mısır'la alakalı gerçekten değerli bilgiler verdin. Geçen geldiğimizde de buğdayla alakalı vermiştin. Çok teşekkür ediyorum konuyla alakalı.
Ya ben dediğim gibi hani bilgi olarak ben kendi bu işe dedim yani ben sonradan başladım.
Aynen.
Hani çok aşırı bir bilgim yok ama yani kendi çapımda dilimin döndüğünce anlatıyorum yani.
Evet. Sen ya şöyle bilgin var abi. Tecrübe ederek tecrübe ederek gördüğün için bazı şeyleri, yani şunu kullanayım, aa bak böyle sonuç veriyor.
Evet.
Bunu kullanayım, aa bak böyle sonuç veriyor diye gördüğün için hani bu bir bilgi birikimi oluyor bir süre sonra sende.
Ha, me evet.
Halil abi verdiğin bilgiler için teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yakın zamanda gene geleceğim. Videoma da konuk olduğun için teşekkür ederim abi. Arkadaşlar sizler de videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik kalın sağlıcakla.